Baba,
Söyle aslanım.
onu çıkartabilir miyim?
E sen tutturdun evde takacağım diye.
Ya ama sıkıyor.
İyi peki madem. Gel bakayım. Hı. Oldu mu?
Nefes lezzetler. Kek, börek, çörek. Ne isterseniz bir telefonla kapınızda.
Hoş geldiniz Sayın Savcım.
Güzel gözüküyorlar. Ellerinize sağlık.
İstediğiniz bir şey var mı?
Hayır, şimdilik hayır.
Savcı tutuklama talebini kaldırırsa çıkarlar. Dava devam eder ama onlar dışarıda olur.
He. İyi ihtimalle bir ay bekleyeceğiz diyorsun ha.
Ne oldu?
Ben papyonumu tak.
Neden?
E, tık işte tak.
Hayda. E sen dedin çıkar diye. Gel bakayım.
Girebilir miyim?
Gel.
Girebilir miyim?
Sen de kimsin bakayım? Gel buraya gel.
Annemi bırakır mısınız? Annemi, Asiye yengemi, Nazar, Mercan ve Berrak ablamı. Kurabiye veririm. Çok güzeller. Susamlarına ben koydum.
Galiba rüşvet teklif ediyorsun öyle mi?
Hayır, kurabiye teklif ediyorum.
Gel bakalım sen böyle gel. Adın ne senin bakayım?
Alacak mısınız?
Evet alacağım ama parasını da vereceğim. Yoksa rüşvet olur. Ee, kaç lira bunlar?
Tanesi üç.
Burada üç tane olduğuna göre kaç lira yapıyor? Dokuz lira değil mi?
Evet.
Annenin adı ne senin?
Nefes Kaleli.
İşte mi? Neden?
Bilmiyorum.
Pekala. O zaman şöyle yapacağız. Bu para kurabiyenin parası. Üstü de senin. Nefes Kaleli. Anne. Diğerleri kim?
Asiye Kaleli, yengem, Nazar ve Mercan ablam. Bir de Berrak ablam.
Anlaşıldı. Bu güzel kurabiyelerin hatırına ben bir araştırma yapacağım. Tamam mı?
Ben yine gelirim. Kurabiye de getiririm.
Her zaman gel, buradayım ben.
İyi günler.
İyi günler sana da.
Sayın savcım, küçük bir çocuk bunu size bırakmamı istedi.
Evet.
Odanıza gelmiş ama görememişsiniz.
Anladım.
Trabzon Barosu'nun düzenlemiş olduğu kermes renkli görüntülere sahne oldu. Ayrıntılar haberimizde.
Evet sayın seyirciler, şu anda Trabzon Adliyesi çalışanları tarafından düzenlenen Elden Gönülden Kermesi'ndeyiz. El emeği göz nuru ürünlerin öğrencilere burs olacağını düşününce burada olanlar daha da bir anlam kazandırıyor. Emeği geçen herkesin eline gönlüne bereket diliyoruz ve ilk standımıza yaklaşıyoruz. Merhaba, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun sen burada?
Börek satıyorum, alır mısınız? Nefes lezzetler.
Nefis lezzetler demek istedim.
Hey nefes lezzetler. Annem yani.
Nur ürünlerin öğrencilere burs olacağını düşününce burada olanlar daha da bir anlam kazandırıyor. Emeği geçen herkesin eline gönlüne bereket diliyoruz ve ilk standımıza yaklaşıyoruz. Merhaba, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun sen burada?
Börek satıyorum, alır mısınız? Nefes lezzetler.
Nefis lezzetler demek istedim.
Hey nefes lezzetler. Annem yani. Onun için satıyorum. Anneme selam gönderebilir miyim?
Tabii ki gönderebilirsin. Neden olmasın? Annen nerede?
Burada.
Oğlum. Oğlum. Sebebim. Umudum. Her şeyim.